Elektrik ve doğalgaza Ocak ayında zam geleceğine dair iddialar gündemdeki yerini korurken Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar konuya ilgili son noktayı koydu. Bakan Alparslan Bayraktar, Ocak ayında doğalgaz ve elektrik için zam gündemde değil açıklamasında bulundu. Kararın duyurulmasının ardından Nevşehirli vatandaşlar sosyal medyada olumlu tepkiler gösterdi. Ocak ayında elektrik ve doğalgaza yapılmayacak zam haberi, kış aylarında bütçesini koruma arayışında olan vatandaşlar tarafından sevinçle karşılandı.